Ben namazımı beş vakit kılıyorum. Yani toplum içerisinde iyi sayılacak bir insanım. İşte sürekli dua ediyorum ama benim etmiş olduğum dualar kabul olmuyor. Ama işte karşı tarafta bazı insanlar var ki ne dua ederler, ne amel ederler, işlerinde üçkağıtçılık yaparlar ama bu adamların işleri rast gidiyor. Sen senden üst olanlara bakma. O zaman üzülürsün. Sen senden alt olanlara bak. O zaman mutlu olursun. Sen tutup da Ferrari ile gezen adama bakarsan senin binmiş olduğun orta seviyedeki araba sana hiçbir zaman yetmeyecek. Hep gözün yükseklerde olacak. İşte Range Rover alayım, işte şöyle üstü açılan bir araba alayım, şunu yapayım. Hep üste bakarsan hep bu senin içinde olacak. Hep dünyaya yönelik, yönelik hırs, hep mutsuz olma, hep şikayetlenme, hep gözü daha ötekisine arama, daha üst seviyeleri arama. Ama sen böyle yaparsan bu seni isyana düşürür. Bu seni mahzun olmaya, bu seni mutsuz olmaya, halinden şikayetçi olmaya ve içerisinde bulunmuş olduğun nimetlerden de tat alamamaya götürür.